Fenerbahçe tutkunuza doğru heyecan verici bir yolculuğa hazır olun. Ferdi Kadıoğlu'nun Fenerbahçe'deki yükselişi, Avrupa'nın önde gelen takımlarının dikkatini çekiyor. 24 yaşındaki yetenekli oyuncu, Arsenal, Napoli, West Ham, Inter, Bayern Münih ve özellikle Borussia Dortmund gibi Bundesliga'nın ünlü kulüplerinin hedefi haline geldi. Alman basınına göre, Borussia Dortmund, yakın zamanda Fenerbahçe'ye Ocak ayında bir teklif sunmayı planlıyor. Bu hamle, Alman kulübünün genç ve umut vadeden yetenekleri kadrosuna katma konusundaki kararlılığını ortaya koyuyor. Raporlar, Borussia Dortmund'un sol bek pozisyonunu değerlendirirken Ferdi Kadıoğlu'nu içeren 3 adayı değerlendirdiğini gösteriyor. Oyunun her iki tarafında da oynama yeteneği, takımın taktiksel taleplerini karşılamak açısından kritik olabilir. BVBWLD tarafından derlenen bilgilere göre, Fotomaç, Borussia Dortmund'un sol bek pozisyonundaki tercihini Ferdi Kadıoğlu'ndan yana kullandığını vurguluyor. Bu tercih, sadece teknik yetenekleriyle değil, aynı zamanda oyunun farklı gereksinimlerine uyum sağlama becerisiyle destekleniyor. Borussia Dortmund gibi saygın bir kulübe transfer olma olasılığı, Ferdi Kadıoğlu'nun kariyerinde önemli bir dönüm noktası olabilir. Bu potansiyel hamle, sadece bireysel yeteneğini vurgulamakla kalmaz, aynı zamanda Avrupa'daki köklü kulüplerin başarılarına katkıda bulunma potansiyeli konusundaki tanıma işaret eder. Transfer penceresinin açılmasına az bir süre kala, bu muhtemel transferin sonucu konusunda belirsizlik hakim. Fenerbahçe taraftarları, bu etkili oyuncunun kaybının kulüp için bir zorluk olacağının farkında olarak, durumun gelişmelerini endişeyle takip ediyor. Ancak, Ferdi Kadıoğlu için bu fırsat, kariyerinde yeni bir aşamaya geçişini işaret edebilir. Daha rekabetçi ve izlenen dünyanın liglerinden birinde mücadele etme şansı, oyuncunun gelişimi açısından kritik bir test olabilir. Transfer söylentileri yoğunlaştıkça, futbol dünyasının dikkati bu hikayenin sonucuna çevriliyor. Ferdi Kadıoğlu'nun Borussia Dortmund'a olan muhtemel transferi, sadece ilgili kulüpleri etkilemekte kalmayacak, aynı zamanda bu sezon Avrupa futbolunun hikayesine damga vuracak. Bu nedenle, taraftarlar bu potansiyel transferle ilgili güncellemeleri heyecanla beklerken, Ferdi Kadıoğlu'nun yakın futbol geleceği hakkında belirsizlik devam ediyor. Yetenekli oyuncunun dikkate değer yetenekleri, Avrupa futbol sahnesinde daha geniş bir platformda parlamaya hazır gibi görünüyor.